Bir öğretmen öğrencilerine şekildeki silindirik kabın tabanındaki sıvı basıncının hesaplayabilmek için hangi verilere ihtiyaç vardır sorusunu sormuştur. Bu soruya bazı öğrenciler aşağıdaki cevapları veriyor. Bu öğrencilerden hangileri ifade ettikleri verileri kullanarak kabın tabanındaki sıvı basıncını hesaplayabilir? Berke sıvının ağırlığı ve kabın, kabın taban alanını bilirsek diyor. Bakın sıvının ağırlığını bilirsek eğer, yani G'yi ve buradaki taban alanını bilirsek, sıvılar sonuçta düzgün bir kap olduğu için onlar da aynı şekilde katılar gibi ağırlıklarından dolayı basınç uygularlar. G ve S'yi biliyorsam eğer P'yi bulabilirim. O zaman Berke doğru söylüyor. Gülşen sıvının yüksekliği ve öz ağırlığı diyor. Şimdi burada bilmem gereken öz ağırlık kavramı. Bakın sıvılar için basınç H D G olarak yazılır. Buradaki öz kütle ile yer çekimi ivmesinin çarpımı öz ağırlıktır. Eğer ben yüksekliği ve öz ağırlığı biliyorsam basıncı bulabilirim. O zaman Gülşen de doğru söylüyor. Öykü sıvının yüksekliği ve öz kütlesi. Şimdi eğer sıvının yüksekliğini ve öz kütlesini biliyorsam basıncı bulamam. Çünkü basınç için bir de yer çekimi ivmesi lazım. Bunu bilmeden ben basıncı bulamam. Bu nedenle Öykü'nün hesabı yanlış olur. Cevabımız Berke ve Gülşen'de D seçeneğidir.